Merhaba değerli öğretmenlerim. Biyoloji Son Viraj ÖABT kampı ile ilgili burada tanıtıcı bir video çekmeyi uygun gördüm. Şimdi aslında bizim bu kamptaki amacımız ne? Öncelikle ondan size bahsedeyim. Bizim Biyoloji ÖABT Son Viraj kampımızdaki asıl amaç sınava az bir süre kala ÖSYM'nin sormuş olduğu sorular üzerinde en çok çıkmış konuları soru üzerinde anlatmak ve şıkları tek tek irdelemek olacak. Bizim buradaki amacımız bu sayın hocalarım. Şimdi bu tanıtım videosunda ÖSYM'nin her yıl sormuş olduğu kalıtımda soy ağaçları ile ilgili seçme sorular sizin için belirledim ve soy ağaçlarının sorularının nasıl çözüleceğini burada şimdi nasıl irdeleneceğini ve nasıl çözmeniz gerektiği hakkında detaylı bir şekilde anlatacağım. Sözü fazla uzatmayacağım. Yani bizim kampımızdaki amaç sınava son dakikalarda biyolojide soru nasıl çözerim? Çıkmış fazla sorular, yani çıkması muhtemel soruları son dakikada püf noktalarıyla nasıl çözüleceğiyle alakalı soru çözümü yapmak. Yani bunu başta size şimdi belirteyim. O halde soru nasıl çözülür biyolojide? Yani benim soru çözüm taktiğim nasıl? Bunu bir izlemenizi ve buna göre bu kampa katılıp katılmamanıza karar vermeniz sizin elinizde. Şimdi soruya başlayalım. Örnek bir soru aldık. Bu örnek sorudan başlayalım. Evet, kalemimiz hazır. Sıkıntı yok. Bakın, bu tip sorularda kalıtım soy ağaçlarında sorulurken önce bir şıklarımızı okuyalım. Yargılarından hangileri kesinlik, yalnızca, sadece gibi ifadeler bizim için önemli? Kesin olarak doğrudur. Bakalım. Aşağıdaki soy ağacında yapışık kulak memesine sahip bireyler taralı olarak verilmiştir. Bakın bizim için diyor ki şu taralı bireylerimiz dişi veya erkek fark etmez. Bunlar yapışık kulak memesi olacak diyor. Bakın. Kalemde bir sıkıntı var sanırım. Tamam. Şimdi bunu biz belirledik. Peki gelelim. Bu özelliğin otozomlarda bulunan iki genle kalıtıldığı biliniyor. Otozom dediği zaman artık X, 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 Y ile bizim işimiz yok. Yani vücut kromozomlarla alakalı ve iki genle aktarılıyor. O halde biz bu en sık kullandığımız büyük A ve küçük A genlerini alalım. Tamam mı? Baskın ve çekinik diye belirledik. Yani artık soruyu bu şekilde matematik denklemiymiş gibi çözeceğiz.
Soruya geçelim. Birinci öncül. Bakın serbest kulak memesi geni çekinik, yapışık kulak memesi geni baskındır demiş. Bakalım. Bunu burada yerelim. Serbest kulak memesi geni çekinik olursa, serbest kulak memesi dediğimiz ne olacak? Taralı olmayan birey. Biz bunları bakın şöyle çekinik alırsak eğer, bakın çekinik aldığımızı düşünürsek, ne yaparsanız yapın anne ve babadan çocuklara küçük a geni geçtiği için bunlar taralı olmaması lazımdı. O halde bu ifade sağlamadı. Bunun üzerini çizdik. Yapışık kulak memesi geni baskındır. Yani buraya büyük A geni gelmesi lazım. Yani mesela buraya büyük A, buraya büyük A, bakın farz edin. İşte buradan küçük A gelse, bakın buraya küçük A, küçük A, bakın küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Buralar sağlıyor gibi ama buraya geldiğimiz zaman buranın büyük A geni alması lazım ki taralı olması sağlamadı. Yani o halde şu ifade bizim için yanlış. Bu ifade yanlış olduğuna göre kesin eminsek E şıkkını eleyebiliriz. Bu gitti. 2. İkinci öncülümüze geçelim. İsterseniz bunu hemen sileyim. Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir silgimizle silelim. Daha anlaşılır olması adına. Bakın sildik. Şöyle hızlı bir şekilde silebilirsem. Hemen sildim. Evet şöyle. Hızlıca silelim. Tamam. Güzelce sildik. Evet. Biraz kalıntılar kaldı. Çok önemli değil. Şuralar bizim için önemli. Şu kısımları sildik. Evet. Tamam. Bizim için yeterli temizlik sağladık. Kalemimizi yine alalım. Hatta kalemi biraz küçültelim. Tamam. Şimdi gelelim. İkinci öncüle bakalım. Taralı bireylerin bakın tamamı homozigot genotiptedir. Tamamı. Homozigot genotip dediğimiz ne? Homozigot genotip dediğimiz ne? Bakın bu soruya çözmeden önce o zaman şunu yapabiliriz. Şimdi burası küçük a küçük a sağlamadığına göre bakın biz şu taralı bireylerin tamamını bakın küçük a küçük a şeklinde bir yazalım. Yazdık mı? Yazdık. Bulmaca çözer gibi kalıtım sorularını çözeceksiniz.
Şimdi küçük A'nın biri babadan geldiyse diğeri anneden gelecek. Taralı değil, o halde yanına bir güzelce büyük A oturttuk. Buraya gelelim. Bura taralı değil. Buradan babadan ne yaparsanız yapın bir küçük A aldı. Evet. O zaman taralı olmadığına göre buradan da büyük bir A aldı. Buraya geldiğimiz zaman bakın dikkat ederseniz burada mutlaka bir büyük A olacak değil mi? Bakın burada da mutlaka bir büyük A olacak. Şuralara şöyle bir çizgi çekelim. Neden çizgi çektiniz hocam? Çünkü bunun yanına gelecek ifade küçük A mı büyük A mı bilemeyiz. Ama şunların genotipini biliriz. Neden biliriz hocam? Bakın. Çünkü anne ve babadan mutlaka bir küçük A geni geldiğine göre ve bunlar da taralı olmadığına göre bu heterozigot genotiptedir. Bunu kararlaştırdık. Buraya geldiğimiz zaman bura bakın büyük A da olabilir. Yanına burayı bilmiyoruz yine. Çünkü büyük A da gelebilir, küçük A da gelebilir. Aynı şekilde şu kısım içinde buradan büyük A geldiyse küçük A da gelmiş olabilir. Büyük A ile büyük A da gelmiş olabilir. Bunu bilmiyoruz. Yalnız burada dikkat eden bir özellik, bakın çocuklardan biri küçük A küçük A ise o halde buranın artık büyük A küçük A olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarafa geldiğimiz zaman buradan büyük A geni de almış olabilir deriz. Bir de şöyle olmuş olabilir. Bakın tüm olasılıkları güzelce yazdık. Yani burasının büyük A büyük A olma olasılığı da var. Büyük A küçük A olma olasılığı da var. Soru çözüldü, bitti. Yani bundan sonra artık şıkları okuyun geçin. Taralı bireylerin tamamı homozigot genotiptedir. Bakıyoruz. Evet. Bakın tamamı homozigot bireyde. 2 doğru. Gelelim diğer ifademize. İkinci ve üçüncü kuşaktaki birey, bakın ikinci ve üçüncü kuşaktaki birey, şu ikinci kuşak, şu üçüncü kuşaktaki birey, bakalım. Dişi bireyin genotipi tam olarak bulunamaz. İkinci ve üçüncü kuşak birer dişi bireyin, bakın birer dişi bireyin genotipi tam olarak bulunamaz. Bakın ikinci kuşaktaki birer dişi bireyin evet genotipini tam olarak bilemiyoruz. Üçüncü kuşaktaki de bu dişi bireyin genotipini tam olarak bilemiyoruz. Büyük A, büyük A, büyük A küçük olabilir. Burada büyük A, büyük A, büyük A küçük olabilir. Bu da doğru. 2 ve 3 var mı? Var. 4'e de bakmak lazım o zaman. Yani 4'ün de olduğuna bakmak gerekecek. Birinci kuşaktaki tüm bireylerde, bakın birinci kuşaktaki tüm bireylerde hepsine bakalım. Tamam.
Yapışık kulak geni, kulak memesi geni bulunmaktadır. Bakın geni diyor. Yapışık kulak memesi demiyor. Bakın küçük a yapışık kulaklığa sebep olan gen miydi? Evet. Küçük a burada var mı? Var. Bu bireyde var mı? Var. Bu bireyde var mı? Var. Bu bireyde var mı? Var. O halde bu ifade de doğru. Şıkkımız 2, 3 ve 4. Sanırım anlaşılmıştır öğretmenlerim. Bakın sorular böyle. Kalıtım sorular çok zevkli ve her yıl ÖSYM soruyor. Soy ağacı sorularından kesin sorunuz var. Gelelim diğer bir soruya. İkinci bir soru çözelim. Diyor ki aşağıdaki soy ağacında otozomal, bakın otozomal çekinik, otozomal dediği zaman X, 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 Y ile içimiz yok. Çekinik bir hastalığını fenotipinde yani dış görünüşünde gösteren bir ele taralok verilmiştir diyor. Evet, şimdi düşünüyoruz. Otozomal çekinik, ben A'yı çok severim. Küçük a küçük a. Dış görünüşüne yansıyan bireyler taralıysa direkt götürün taralı bireyler, yani fenotipi çekinik olanları hiç korkmadan kalıtımda soy ağaçlarına yazın. Bunun başka alternatifi yok. Genotipi bu. Fenotipi küçük a. Taraf vermiş. Buna göre X yerine sembolünün gelme olasılığı nedir? Bakın sembol ne? Kare. Yani erkek olacak diyor. Hem erkek olacak hem de bu özelliği göstermeyecek. Şimdi buraya size bir dipnot yazayım. Bakın bir not söyleyeyim. Dipnot. Neden bu notu yazdığımı şimdi size söyleyeceğim. Bazı sorularda şöyle ters kare verir. Bakın bu erkek demek değildir. Burada genotipi erkek ya da dişi olabilir demek. Tamam mı? Yani bu erkek karakter değil. Erkek değil. Kalemde bir sıkıntım var. Videodan sonra ucunu değiştireceğim. Ondan dolayı böyle yazmıyor. Şimdi buralara kadar olduk. Yani ters kare görürsek erkek veya dişi olmadığını, herhangi bir birey sorduğunu bilelim. Ama burada kare sembol olduğuna göre erkek olacak diyor. Yani bizi de burada erkek olma olasılığını da katacağız işin içine. Erkek olasılığını da katacağız. Tamam. Buna göre sembolünün gelme olasılığı kaçtır? Şimdi biz burada ne yapacağız sayın hocalarım? Şimdi babadan ne yaparsanız yapın. Bakın babadan ne yaparsanız yapın. Buraya ne gelecek? Küçük a. Anneden buraya ne gelecek? Küçük a.
Peki bu halde bunda da özellik görükmediğine göre burası da nedir? Büyük A, küçük A. Peki burada da özellik görükmediğine göre büyük A, küçük A olmak zorunda. Şurası nedir hocam derseniz bakın burada büyük A, küçük A. Bura nedir hocam derseniz çünkü küçük A buradan gelmiş ama burasının büyük A. Bakın büyük A da olabilir. Büyük A, küçük A da olabilir. Neden? A karakteri buradan, küçük A buradan gelmiştir. A karakteri buradan, küçük A buradan gelmiştir. Yani bunun karakteri bu. Burada aynı şekilde bakın büyük A da olabilir, büyük A da olabilir, büyük A da olabilir, küçük A da olabilir. Şimdi bizim şu alternatif yani şurasının kesinlikle kesinlikle büyük A küçük A olduğunu biliyoruz. %100 bu doğru. Yani büyük A küçük A, başka bir alternatif yok. O halde bizim için artık işlem bitmiştir. Yani bize diyor ki büyük A küçük A'yı al. Büyük A küçük A ile çaprazla diyor. Bakın büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazla, bitti. Çaprazlayalım hocalarım. Bakın büyük A, büyük A. Artık çaprazlamayı biliyoruz. Büyük A, küçük A. Şu şekilde. İşte büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Peki ne diyor bize? Otozomal çekinik hastalığı göstermeyecek. Bak hastalığı göstermeyecek. Buyurun. Göstermeyenler bunlar fenotipinde. Kaç tane de? 4 tane de 3. 3 bölü 4. Bir de bize ne dedi? Çarpı 1 bölü 2. Yani erkek. Erkek olma olasılığını da işin içine kattık. Dolayısıyla buranın cevabı ne oldu sayın hocalarım? 3 bölü 8 oldu. Tamam mı? İşte ÖSYM kalıtım sorularını sorduğu zaman bu şekilde çözeceksiniz. Bir soru daha çözeyim. Bir soru daha çözeyim. Bundan sonra videoyu durduracağım. Yani benim soru çözüm mantığımı görmüş olacaksınız. Çözüm tekniği göreceksiniz. Videoyu niçin durduracağım? Çünkü kalemde de bir sıkıntı var. Daha fazla götüremeyeceğim. Şimdi buna göre yargılarından bakın hangileri, ne dedim ben size? Kesin sadece yalnız ifadelerini çizin. Kesin olarak doğrudur. Çiçek rengi geni bakın otozomal kromozomlarda bulunan iki genle X, X ve XY'yi atın.
Küçük A büyük A'yı kullanın. Otozomal kromozomda buna iki genle belirlenir. Yani büyük A, ben A karakterini kullanırım. Küçük A'yı alacağız demek. Şimdi bezelyelere ait aşağıdaki soy ağacında taralı olmayan bireyler mor. Bakın taralı olmayanlar mor. Taralı bireyler ise beyaz çiçek rengine sahiptir. Tamam. Şimdi taralılar beyaz, boşlar mor. Tamam. Buna göre hangileri kesin olarak doğru? Bakın bu tip sorularda tek tek şıkları denemek zorundasınız. Başka bir alternatif yok. Şimdi mor olan geni baskın, beyaz çiçek geni çekiniktir. Bizim yapacağımız kalıtım sürecinde çekinikleri yerleştirin. Bakın çekinikler. Öncelikle çekinik. Çekiniğin fenotipi, genotipi belli. Beyaz çiçek geni çekiniktir. Beyazlar neresiydi? Tarallar. O halde tarallara şöyle küçük A'ları bir yerleştirelim. Sayın hocalarım yerleştirdik. Tamam mı? Şimdi küçük A'nın biri babadan geliyorsa diğeri de anneden geliyor. Burada taralı olmadığına göre mor. Sağladı mı? Sağladı. Peki küçük A'ları kesin birer tanesini babadan aldı. Bak burasına büyük A dedik. Buraya da büyük A dedik. Burada ne olabilir? Bakın burası büyük A, büyük A da olabilir. Çünkü anne ve babadan gelen karakterin birinin A, birinin A buradan. Ya da büyük A, küçük A da olabilir. Şimdi kesin doğrudur diyebilir miyiz? Bunu denememiz lazım. Bakın bu normal şartlarda sağladı. Tam tersi olsa bakın taralı birey homozigot genotiptedir. Bakalım. Şimdi şu sağladı. Bir de diğerine bakalım. Taralı birey homozigot genotiptedir. Homozigot genotiptedir. Bakın çekinik dememiş. Taralı birey homozigot mu? Evet. Homozigot mu? Evet. Sağlıyor mu? Sağlıyor. O halde bu da doğru. Bakın çekinik dememiş. De bakın ÖSYM bu tip sorular sorar ve bu şekilde size Tonga'ya düşürür. Bu da sağladı. Taralı olmayan bireyler heterozigot genotiptedir. Bakın taralı olmayan bireyler heterozigot genotipte mi? Çoğunlukla herkes evet hocam heterozigot genotiptedir diyecek. Bakın bu soruda. Zaten ÖSYM böyle içeride soruyor.
Bize ne demiş? Kesin olarak doğrudur. Şimdi şurada taralı olmayan şu bireye baktığınız zaman, bakın şuradaki bireye baktığımız zaman büyük A, büyük A da olabilir. Büyük A, küçük A da olabilir. Yani homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Kesin olarak doğrudur ifadesinden dolayı bunu elemek zorundayız ve cevabımız 1 ve 2.